Şahane bir alışveriş.
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Biz ne, biz niye yapıyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Alışverişinden etkilendim ben şahsen. Çok hoşuma gitti.
Konsept dışı.
Etkileyiciydi.
Etkileyici gerçekten.
Ya bence yeni sezonda Ferda Nur olsun ve de jüri olarak olsun derim ben.
Ferda Nur tokat attı.
Tokat attım hey hey.
İlk defa.
İlk jüriye e, layık gören isim benim burada.
Cuma günü, Cuma günü o kadar iyiydin ki ve o kadar eğlendik ki.
Çok.
Taklitlerde bazen iyi ol, yani genelde iyi oluyor.
Ya ama sen bizde kendini karıştırdın yani. Kendi fikirlerini de güzel aradan çaktırmadan.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani aslında kendi fikrim
Gözü çıkar
Ne derler?
değil.
Evi, e, evini kederini mi? Evimi keder...
El evinin kederini döktü.
Ha, Döktü. Ha,
Öyle mi?
Olsun, ne yapalım?
Öyle derler.
Arada böyle konseptlerde iyi oluyor.
Güzeldi vallahi ben. Ben çok eğlendim kendim adıma.
Evet. Seray Hanım siz eğlenmediniz mi?
Bence herkes-
Ben çok eğlendim canım.
Güzel canlandırdın.
Bak gülüyor, hala gülüyorum.
Evet.
Bravo Ferda. Bravo. Tek becerdiğin yani.
Ben size söylüyorum Ferda Nur gizli komik yani.
Gerçekten gizli komik.
Komik olmak istediğime komiyim.
Konsept dışı değil mi?
Tabii. Böyle bir gömlek elbise olamaz.
Hemen hemen mutlu oldular.
Yok yok, bugün onunla iyiyim.
Fiyatları alayım.
Hemen vereyim.
Bozuk.
Ayakkabılarım yüz lira. Elbisem yetmiş lira. Çantam yüz lira. Bilekliklerim on, gözlüğüm yirmi beş.
Gözlüğün yirmi beş.
Hesap.
Biraz yakından görebilir miyim seni? Merakımdan bu arada. Desenlerini merak ettim.
İmzalar.
Hmm.
Bak şimdi hiç rahatsız etmedi. Orada otururken rahatsız olmuştu.
Seversin.
Konseptin butiğinde röportaj, veriyorsun.
Röportaj
Röportaja geliyorlar.
Kime?
Ee, başarı öykümü anlatıyorum.
Kime veriyorsun? Bu röportajı kime veriyorsun?
Nasıl?
Röportajı kime veriyorsun?
Gazetecilere veriyorum.
Gazetecilere.
Başarı öykümü merak etmişler, anlatıyorum onlara.
Evet.
Hangi başarı?
Cumartesi.
Senin ulaşamadığın başarı.
Hangi başarı? Nerede? Merak ettim.
Kişisel başarılarım.
Ben de bir şey merak ettim. Kızların hiçbirisinde küpe falan yok mu?
Bugün küpe, herhalde küpe satılmıyordu bugün hiçbir yerde.
Yok yani.
Ben son on saniyemde aksesuarımı aldım.
Tamamen.
O yüzden şunlardan bir beş paket şöyle tuttum.
Sen- Aynen yani böyle ıvır zıvır bir şeyler var da bir tak yok,
Bir tanesinde
Bugün tamamen duygusal.
küpe yok bak.
Var var. Bende bol bol var hepsi.
Allah Allah. Herkeste küpe olmaması biraz tabii ilginç.
Enteresan.
Kadıköy'de mi küpe yoktu?
Ben küpe almıştım ama takmadım.
Takmadım.
Evet, olmadı o.
Şaka.
Şöyle, ben gömlek elbisene Bayıldım. Müthiş bir elbise. Önünü de sen bağladın öyle değil mi? O senin oyunun.
Tabii tabii. Benim fikrim.
Tokat attım be.
Hiç de akla gelinmeyecek bir şey. Onu nasıl düşündün öyle bağladın?
İlk defa görüyoruz hayatımızda.
Vallahi pes.
Evet, ilk defa görüyoruz.
Pes. Şak şak şak.
Öyle bazen çok böyle uç
O hep ilklerin kadını.
Sen ne bilirsin, ilk defa görüyorsun.
fikirlerim vardır.
Tabii. İlklerin kadını.
Pardon yani çocuk. Biliyorum biliyorum öyle diyor ya, ilk defa görüyorsun.
Tabii ki.
İlk defa görüyoruz hocam.
Hayır, sosyal medyada bir sayfadan <laughs> görmüşüm.
Bravo Ferda Nur.
Araştırsaydınız, siz de araştırsaydınız, siz de yapsaydınız
Siz
Bu arada
arkadaşlar.
de, siz de bir Ferda Nur Başaran olurdunuz.
Şaka yap.
öyle bir sayfam var.
Aynen.
Yok.
Çünkü yok, e, Özde için de aynısını söyledim.
Özde'ninki var evet.
Özden'inki meşhur bir
Var var.
Şöyle hemen söyleyeyim.
kadın.
Hayır, o meşhur kadınla alakası yok.
Hayır, pandemide evde oturan çek.
Birçok influencer zaten kendi e, kıyafet tanıtımları yapıyorlar ve böyle gömlek bağlama, şallardan işte üst body'ler bağlama gibi birçok zaten aynen videolar var ama bu bir tek bir sayfada yok.
Hı. Hı. Değişik oyunları gösteriyorlar.
Yani benim izlediğim en az on beş tane
Yaygın.
Herkes de var evet.
influencer'ın yaptığı gömlek numarası var.
Ee, bir fan sayfası bana onu attı, o videoyu. Eminim ki Özde'ye de atmış, Özde benden önce yaptı.
Ee, şöyle bana atılan sayfada e, Umut Bey e, sadece normal gömleğe yapılıyordu ve buradan şu gelip arkadan bağlanıp
Ben de yapmayı düşünüyordum.
Döndürülüyordu, kemer oluyordu.
pantolonun düğmesine takılıyordu.
Çok yandım.
Ben bunu kendim elbiseye uyarladım.
Yorulmadın.
Evet.
Evet. Evet. O böyle daha büyük bir düğmeydi falan, böyle daha iyi duruyordu.
Tamam.
Özde minik minik düğmelere yapmış.
Bir sürü var öyle video, çok var yani.
Evet.
Çok.
Ya eskiden de eskiden de biz de başka bir şeyler izlerdik ya da bir şeylerde işte dergilerden karıştırdık.
Bu sezon çok moda zaten. Yapacağım birkaç şey daha yapacağım, merak etme.
Biz de öyle şeylerden ilham alıyorduk. Yani çok değişen bir şey yok aslında.
Evet.
Önemli olan, yine üzerine basarak söylüyorum, uygulama arkadaşlar.
Evet.
Yani ona bakarsanız yaklaşık kırk yıldır yemek kitapları var. Herkes aşçı olur ama olamıyor.
Evet.
Yani herkesin aşçı olması lazım.
Herkese göre değil Umut Bey, vizyon gerekiyor.
Hepimiz aşçıyız zaten.
Aşçı mısın bebeğim?
Tabii canım.
Hepimiz aşçıyız burada.
En şahane yemekleri yaparız.
Herkese göre değil o işler, vizyon gerekiyor.
Bir de el lezzeti.
Tekrar.
Ev lezzeti de tabii önemlidir.
Tekrar söyle.
O da işte ev yeteneği.
Tekrar söyleyemem, geçti artık.
Ev yeteneği diye bir şey var.
Aha.
Gözünü kal.
Çok güzel bağlamışsın.
Evet.
Harika görünüyor.
Sen de bağlasan diyorum.
Ben ben de bağlasam böyle bağ. <laughs> Bak seni çok seviyorum bak.
Evet, aynen bence de olay,
Seni çok
Mesela nereye gidiyor?
olay bir bağlama.
seviyorum.
Çok uğraştım.
Ben de bağlıyorum.
Değil mi? Aldım.
Fiyatları aldım. Hemen bağlıyorum.
Ya birazdan başlayacaksın soğanlar pembeleşinceye kadar bari. Sana böyle bakıyorum buradan, böyle bakıyorum yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen öyle
Evet.
<laughs> Tamam.
Gülşah.
Kısa kesiyorum.
Evet.
Ben çantanı da çok beğendim.
Şaşırdım.
Beğendim yani bu. Çünkü gömleğin üzerindeki o imzalar, imzalar böyle e, gömlek elbiseyi de başka bir yere getirmiş.
Güzel bir çanta zaten bu, evet.
O yüzden çantada bir şekilde elbiseye uyum sağlamış.
Evet.
Dolayısıyla da sadece benim için tek bir sorun var. Ayakkabılar.
Ben de onu soracaktım.
Ayakkabıları düz isterdim. Bu
Ayakkabıları beğenmedim.
Evet.
bununla olacak şey değil.
O kadar. Aynen.
Gözlüğün, saçların harika. Genel olarak fıstık gibi gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Benim için o sorun dediğin ayakkabılar <laughs> çok güzel. Ee, e, hayır, orada başka bir şey.
Ayakkabı tek başına güzel.
Orada imzalar, orada bambaşka bir şey.
Hı hı.
Daha pop art yapmış yani.
Evet.
Bence enteresan olmuş. Ee, yoksa zaten bu bileğindekini de ne mana diyecektim. Hadi oradan rengi oradan gönderme yapmış falan. Benim için bugün All Star'ın starı sensin Ferda Nur.
Çok teşekkür ederim.
Şaşıracaksın.
Yo, şaşırmayacağım.
Çok beğendim.
Ben kendimi çok beğendim bugün.
Şaşırdık şu an. E, öyle mi?
Tabii.
Bu arada ben ayakkabılar olmaz demedim.
Hmm.
Benim için dedim.
Ya biliyorum biliyorum.
Ben de benim için diyeceğim zaten.
Düz de olabilirdi. Ha.
Ya ben ayakkabıları çok sevdim.
Olmaz demedim.
Bayılıyorum öyle ayakkabılara. Bir de desenli bir şeyle kullanması hoşuma gitti.
Olmuş yoksa.
Bazen böyle karıştıkları zaman.
Yani siyah ayakkabı giymek zaten buna her zaman ilk tercih olurdu. Ben sevemiyorum, yani giyemiyorum.
Bu farklı bir şey
Evet.
Evet.
yaratmış.
Siyah demedik zaten de neyse.
Ha.
Mor mu giysin?
Ha?
Evet.
Mor giyebilir, niye? Giymeyebilir, giyebilir,
Mor da
Giyebilir.
giyebilir.
olurdu, evet.
Pardon yani.
Ben beğendim canım, çok iyisin.
Çok teşekkür ederim.
Sen All Star'ın All Star olarak bak, Rabia'dan sonra Ferda Nur geliyor. Evet. Nasılsın kızım?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Orada otururken o siyah çanta nasıl beni rahatsız etti ama şu anda bütünüyle gördüğüm zaman çok hoşuma gitti. Yani onun büyüklüğü, rengi hiç... Orada nedense öyle çok yadırgadım onu. Onun için de sana hep laf attım siyah çantayla ilgili.
Evet. <laughs>
Ben de bir tek ayakkabılarına takılıyorum. Tekrar rica etsem gelir misin?
Tabii.
Şöyle bir... Ayakkabılar çok şık tabii. O ayrı bir konu. Bak böyle yakından olunca çok da şey değil.
Tabii canım, çok güzel.
Evet. Bir farklılık yaratmışım. Yani kırmayacağım, kırmayacağım.
Her zaman severim farklılık.
Kolundakini pek manasız buldum. Olmasa da olurdu o kolundaki. Son anda demek o böyle yakaladı, böyle rengini tutturayım dedim.
Evet.
Evet, hoş görünüyorsun Ferda Nur.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Ha, hoş geldin.
Hoş buldum Gülşah.
Ben sana bayıldım. Ee, ben ayakkabılarını da çok uyumlu buldum. Aksesuarınla ayakkabının içindeki rengi bağlamanı da çok beğendim. Çantan daha farklı olabilirdi ama beni hiç bozmadı. Tam kendi ebatlarına göre. Ee, ay şu, ha şu anlamda söylüyorum.
<laughs> Evet.
Mesela Su çok minik boylu bir kız ve geçen gün kendisi kadar bir çantayla geldi mesela.
Aha.
Ama o çanta ne bileyim işte bir Gamze'ye, Özde'ye, Ferda Nur'a falan hani bö- böyle yakışır ama mesela sen tam kendi ebatlarına göre baktığım zaman muhteşemsin.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet. Beş.
Bu arada üzerine basarak bir şey söyleyeceğim.
Teşekkürler.
Senin üzerindeki elbise en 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 gömlek elbise.
Doğru.
Çünkü gömlek kumaşından.
Beş.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Yıldızlı beş.
Çok teşekkürler.
Üç kızım. Ya beş. Beş.